Selamlar millet, ben Masadaki, nasılsınız, iyisiniz? Keyifler yerindedir umarım. Benim keyfim çok yerinde değil. Çok deli bir diş ağrısı çekiyorum. Hatta beni yakından takip edenler, işte Instagram'dan, Discord'dan takip edenler bilir. Ben bayağı e, üç dört gündür hiçbir sosyal medyaya bakmıyorum. Bayağı kendimi transa sokup uyuyorum. Çünkü e, bazı işlerim var ve ben bunları halletmeden maalesef diş doktoruna vesaire gidemiyorum. Ve bugün gittim. Ee, bazı olaylar falan yapıldı. Kısaca şu an kamera karşısına çıkabilecek durumdayım. Tahminen bir yarım saat, bir saatim var. <laughs> Ondan sonra yine pat diye yıkılacağım. Çünkü gerçekten inanılmaz ciddi bir sancısı var. Neyse, hazır şu an ağrıda yokken sizlere bir konu hakkında açıklama yapmak istiyorum. Bundan yaklaşık altı gün önce Love is War seviyor musunuz? Umarım seviyorsunuzdur diye bir paylaşım yaptım ben toplulukta. Abi şimdi iki durum var. Ya ben yanlışlıkla kendi yankı odamı yarattım ki yankı odası ne demek? Hemen açıklayayım. Şimdi bunu en sağlıklı şöyle söyleyebilirim. Abi masadakinin mangası çıkıyormuş ya. Harbi mi lan? Allah Allah dur lan. Deyip ben bu tarafta boş atarsam ya da işte masadaki mangasının çıkacağı hakkında yanlış bir info verirsem, bir şekilde insanların böyle bir şeyin çıkacağına inandırırsam <laughs> bu adam buna inanacak. Ben böyle bir şey dememiş dahi olsam. Çünkü bu tarafta zaten Love is War e, seviyor musunuz diye sormuşum. Hani animesinden söz edebilirim. E, de, genel olarak her şeyini söz etmiş olabilirim. Mangasından söz etmiş olabilirim. Buradaki adam bir şekilde bunu duyduktan sonra başka birine söylediğinde o adam biraz daha e, yüksek mertebeli bir adamdır. Belki görüşlerini daha ciddiye alacağım bir adamdır. Gelip bana ya masa Love is War ne zaman çıkıyor abi ya deyip benim lan bir dakika <laughs> ben iki gün önce konuştum bunu dedirtebilir bana. Zaten hemen hemen böyle bir olay yaşandı. Şimdi arkadaşlar benim hiçbir şekilde saklım, cartım, curtum yok. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Bang Çizgi'yle bir podcast yaptık. Hatta onun maalesef şu an sadece bir partını yayınlayabildim. Geri kalanını editleyemedim. Çünkü gerçekten ya bilgisayar başına geçemiyorum. Tahminen bu videoda zaten hiç editlenmemiş bir şekilde karşınıza gelecek. Çok az bir kısmı kesilecek. Neyse biz bir podcast yaptık. Yani videonun sonunda yalan yok. Biz e, Kaguya tarzı popüler ve romantik komedi olan bir manganın çıkacağı hakkında kendi kafamızda bir teori uydurduk. Bana hiçbir yayın evi gelip de ya masacım biz de işte masadaki mangasını basacaktık, hani haberin olsun demez. Dememeli, derse mutlu olurum, o ayrı mesele. Ki yalan yok. Bir iki tane yayın evi aslına bakarsanız bana şunu şunu basacağız dedi. Fakat hiçbir şey duyamazsınız. Hangi yayın evi, hangi seri. Ama eğer şöyle bir muhabbet yaşandıysa, dediğim gibi işte X kişisi bir şekilde bunu duymuş, öğrenmiş ve ya hocam işte masadaki mangası geliyormuş, ne yapacağız o işi derse bana, derim ki aha bir dakika, birileri bunu sızdırmış. Benim dışımda da birisi bunu öğrenebildiyse ve bana gelip de bunu abi böyle böyle diye söyleyebiliyorsa, yani üçüncü bir kişi tarafından ben bunu duyuyorsam bu sızıntı artık bir sır değildir. Bu herkesin duyabileceği bir şeydir. Ve bu nedenden dolayı zaten ben zamanında Horimiya'yı, Goblin Slayer'ı ve Nicesini duyurdum. Çünkü bunu zaten benim dışımda da paylaşan veyahut kendi aralarında konuşan insanlar vardı. Şimdi Kaguya muhabbeti tamamen farklı. Kaguya'nın kaynağı iki tane var. Bir, benim götüm. <laughs> İki, şöyle bir muhabbet var. Fuarda çalıştığını iddia eden bir arkadaşın aga Kaguya ne zaman basılacak Diye bir hitabı vardı. Şimdi şöyle, dediğim gibi bir yankı odası oluşmuş ve benden dolayı oraya bir Kaguya dedikodusu gitmiş olabilir. Ve oradaki arkadaşlar aslında o Kaguya dedikodusunu zannetmiş olabilir. Fakat şimdi kimse <laughs> kimseyi kandırmasın abi. yüzde doksan Kaguya gelecek. Yani ben böyle inanıyorum. Bunların hepsini bir kenara koyalım. Bizim konseptimiz hani işte e, basılmalı mı? Ya da işte neden basılmalı? Artık manga kapağını ne yaptım hatırlamıyorum ki. Şuraya tak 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 koyarım. Benim birkaç seri hakkında işte Chainsaw Man, Dorohedoro, JoJo gibi seriler hakkında da e, bu tarz kapaklarım hazırda vardı ki Kaguya-sama ya da işte bu şu anda popüler olan bazı serilerin, ki popüler dediğime bakmayın. Ben örnek vereyim. Kaguya-sama'nın animesi hakkında hiçbir duyuru yapılmamışken bizim sunucuda e, şu anda Kaguya-sama'nın en büyük aşıklarından biri olan Hayır Suzuki, namı değer Yuki'ye falan söylemiştim. Kendisi severek, beğenerek okumuştu, tüketmişti. Yani benim animesinden önce tüketmeye başladığım seriler eğer çıkma potansiyeli varsa ya da çıkarsa güzel olursa diyerekten e, duyuracağım şeyler oluyor. Ki işte Dorohedoro bunun istisnalarından bir tanesi. Ben animesini izledikten sonra oturdum mangasına baktım, mangasının hoş olduğunu düşündüm, bla bla bla. Olay burada şu. Ben bir seri basılır mı basılmaz mı ya da basılmalı mı basılmamalı mı hakkında da video çekiyordum. Ki JoJo bunlardan birincisi oldu. Ki JoJo'nun ikinci versiyonu da gelecek. Çünkü o tarafta insana e abi sen JoJo sevmiyormuşsun. Yani okey, ev adresini ver falan diye takılmaya başladı. O yüzden daha mantıklı bir açıklama yapacağım. Çünkü JoJo'yu ben de çok seviyorum ki benim partnerim Yu da çok sever. Yuki de çok sever. Hatta bizim Discord sunucumuzun büyük bir kısmı sever. Ama insanlar o tarafta biraz daha agresif algılamış. Ben fan kitlesine... Neyse, konumuz bu değil ki. <laughs> Konumuz şu. Kaguya-sama basılmalı mı? Şu anki Türkiye'deki manga sektörüne baktığımızda sektör kesinlikle romantizmde, özellikle de bu tarz e, romantik komedi tarzı bir içeriğe çok aç. Şimdi şöyle bir düşünce, Kaguya-sama popüler bir seri ve şu anda eğer Bang Çizgi'nin kendi ürünlerinin genellemesine bakarsak kendi ellerinde marka değeri çok yüksek ya da gündemde olan çok da fazla bir eser yok. İşte bu Maid Dragon Jarturt diyebiliriz. Fakat bunun dışında aklıma bir şey gelmiyor. Jarturt dedim diye bana kesin eleştiri yapacaksınız biliyorum ama umurumda değil. Kaguya-sama eğer çıkarsa bir, Kaguya-sama'nın daha bitecek gibi bir yolu yok. Devam edecek. İki, çizimleri çok hoş. Çizimlerini söylüyorum çünkü e, şu anda eğer bir manga satmak istiyorsanız çizimleri daha böyle elle tutulur olmak zorunda. Çünkü yeni bir kitle var ve bu kitle gerçekten de çizimini beğenmezse anlayabilir ki Made in Abyss bence bunlardan bir tanesi. Emin olun Made in Abyss'in çizimleri nedeniyle satış oranları diğer mangalar oranla daha düşüktür. Yani daha sade ve daha akıcı, yeni başlayacak olan bir kitlenin tüketebileceği bir seri olması gerekiyor çizim babından. Karakterleri renkli, hikayesi renkli, karakterleri ve hikayesiyle kendi içinde bir olay örgüsü olup her bölümün neredeyse bağımsız olmasıyla birlikte her bölümü size güldürerek okutan ve en başta romantik komedi olmakla birlikte kendi içinde gizem ve teoriler oluşturabileceğiniz bir seri. Ben bunu seviyorum çünkü dediğim gibi Kaguya-sama'yı ben animesinden önce de tüketmiş biri olarak ben ülkemizde çıksa tüketirim veya benim gibi tüketecek bir sürü insan var diyerekten konuşuyordum ve şu an aynısı geçerli. Eğer ülkemizde şu anda bana işte bundan iki ay sonra Ee, arkadaşlar Kaguya-sama çıkıyor dedirtecek bir yayın evi gelirse ne mutlu bana. Ha bu Bang Çizgi olur, ha başka bir yayın evi olur. Benim için hiç fark etmez. Ee, ama hani Bang Çizgi gibi bir yayın evi basarsa eğer ben çok mutlu olurum. Çünkü kendi basmış oldukları kalitesi, çeviri kalitesi, işte matbaa <laughs> kalitesi özellikle çok hoşuma gidiyor. Ve e, kendi kafalarında yapmış oldukları bu işte two in one'lar vesaireler benim hani çok yakından takip ettiğim ve işte Kion'da vesairede her ne kadar teknik sıkıntılar olsa da ki bunu işte ilerleyen günlerde paylaştığım podcastlerde fark edeceksiniz. Ee, olsa da kendilerince sektöre farklı bir şey katmak isteyen bir yayın evi. Hani gerekli şeyler bassa da mutlu olurum. Yani çünkü gerekli şeyler zaten bir standardın üstünde olan bir standartta. Ee, Bang Çizgi şu an bir standardı yakalamış durumda ve adamlar gerçekten farklı bir şeyler deneyip bizlere farklı bir şey sunmak istiyor. Kaguya-sama ülkemizde farklı olacak ve bang diye çıkacak bir seri. Bu kelime şakasını yaptığım için kendimden nefret ediyorum. Özetle ya kendi yaratmış olduğum bir eko ya da işte yankı odası diyebiliriz. Yankı odasına yakalandım ve ben başka yerlerden insanlardan abi Kaguya-sama gelecekmiş, Kaguya-sama ne zaman basılır tarzı şeyler duyuyorum. Ya da gerçekten de benim dışımda da bazı insanlar ki dediğim gibi fuarda çalıştığını iddia eden bazı arkadaşlardan geliyor bu. Ki bir kişi iki kişiden olsa eyvallah ama üçüncü kişi gelince insan diyor ki ha böyle bir olay var. Eğer gerçekten de Kaguya-sama diye gelecekse gelsin yani. Ben de tahmin ettiğim şeylerden biri der insanlara bak ben böyle video çekmiştim derim. Klasik masadaki işte. Ama dediğim gibi benim kulağıma böyle abi abi Kaguya gelecek dedikodusu ben yaptıktan sonra geldi. Bu benim yaratmış olduğum yankı odası olabilir. Eğer çıkmayacaksa, çıkmıyorsa ve benim yarattığım yankı odasıysa özür dilerim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Banana Fish de zamanında benim yarattığım bir yankı odasıydı ve bu yankı odasının sonucunda Banana Fish çıktı. Bu yüzden sesinizi duyurun. Eğer gerçekten de bu yedi e, yayınlanacak olan yeni serilerin hepsi Kaguya-sama tarzı olmayan farklı şeylerse ki emin olun aralarında romantizm ve popüler olan bir şey çıkacak ki böyle düşününce ve son birkaç yıldır da popüler olduğunu düşündüğümüz bir romantik komedi düşününce Kaguya-sama dışında bir şey gelmiyor benim aklıma ki sektöre gerçekten iki bin on sekiz ya da iki bin on yediden beri de bakmıyorum anime tarafına. O yüzden biraz yabancı kaldım. Yuki daha fazla alternatif sundu. Bunları YouTube'da e, canlı yayında konuştuk sanırım. Canlı yayında konuşmamış olabiliriz. Gerçekten şu an dışarısı vurmaya başladı. Discord'da konuştuk. Her türlü Discord'da yazılı bir şekilde bizim zaten kanıtımız chat var. Bu benim çok umurumda olan bir şey değil. Özetle ki bu kaçıncı özetle demem. Ben sanırım bir şeyleri kırdım. Aa evet kırdım. Kendinize iyi bakın.